Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar e, bu bölümde sıfırdan on üç serisindeyiz. sıfırdan on üç serisiyle e, güzel şöyle yükseltmeler yapmaya çalışacağız. Hemen şöyle bir köyümüze gelelim. beş tane işçimiz boşta, depolarımız dolu. <clears throat> Kara iksirimiz biraz e, elli bindeymiş. Kral veya kraliçe ikisinden birini basarız. Ayrıyeten araştırmamız da boşta ve klan oyunlarını da e, daha yapmadık. Ondan dolayı birkaç tane saldırı yapacağız. Hemen şöyle bir e, kenarları da bir kaldıralım. Öncelikle iksiri boşaltmak için hemen araştırmaya geliyorum. Araştırmada iksirle ilgili bir şeyimiz kalmamış. Bir goblin kalmış. Goblin'i de buradan basacağım ve artık bundan sonraki bölümlerde kara iksiri biraz daha fazla kasmamız lazım. Hem araştırma hem de şeyi basacağız. Eee... Kral kraliçe ikisinden birini basmamız lazım. Basabilirsek üçünü, basamazsak ikisini. Canlı yayında da bunu kasabiliriz. Saat yirmi birde Nimo T V'de yayında oluyoruz arkadaşlar. Ee, bununla da biraz ganimet kasarız. Özellikle kara iksir nasıl kasılıyor onu da biraz göstermeye çalışacağız. Şimdi isterseniz altınla ilgili ne yapabiliriz ona bir bakalım. Şuradan bir baktığımızda neler var, bize neler öneriyor. Ufak tefek e, yükseltmeler kaldı diyebilirim. Bir tane okçu kulesi kalmış iki milyona. Bunu bir aradan çıkaralım. Öncelikle bir okçu kulesinden kurtulalım. Ondan sonra baktığımızda X Y var bir tane dört milyon. Onu da isterseniz aradan çıkaralım. Neredeyse artık savunmalarımız bitecek. Ufak tefek tuzaklar kalacak arkadaşlar. Hava patlatıcısı kalıyor. E, havan kalmış. Ayrıyeten tuzaklar kalmış. Onları da basacağız. Ee, iksirle ilgili de olmazsa bir kara iksir sondası falan bir şeyler basarız. Çünkü onları da ufaktan ufaktan bitirmemiz lazım. İsterseniz şöyle bir saldırıya geçelim. Klan oyunlarında şeyi seçtim. Ee, büyüsüz üç yıldızı seçtim. Ondan dolayı bakalım yapabilecek miyiz dedim ama e, içeri doğru girip bu köyü üçlemek daha mantıklı duruyor. E, iki tanesi bunu indirmiyor değil mi? İki tanesinin indireceğini bilsem direkt iki taneyi buna atarım ama indirmeyecek muhtemelen. Ben şöyle bir, iki, aynen iki tanesi bunu da indirmez muhtemelen. Üç tane attım. Oha, dört tane. Wow. Üç tane de indirmedi çünkü seviyesi düşük. Ondan dolayı olabilir mi? Belki de ondandır. Ee, isterseniz şöyle bir saldırıya başlayalım. Şu bölgeden gireceğim ve köyü üçlemeye çalışacağız. İnşallah üçleriz. Ee, şu hava savun şey okçu kulesinin ejderi görmesini istiyorum. Şimdilik güzel. Merkeze doğru girişimizi yapıyoruz. Gir bakalım içeri. Evet, çok güzel. Şimdi o okçu kulesini bir indirelim. Şuraya da bir tane bırakacağım.
Ve içeri doğru ejderleri bırakıyorum. Elektroyu bu maçta kullanmamıza gerek yok. Zaten ölü bir köy olduğundan dolayı sıkıntı yaşamayacağız. Şuraya bir öfke kullanıyorum. Hemen içeri doğru girişimizi yapalım. Şuraya kralımızı, kraliçemizi de kenara gitmelerini engelleyeceğiz. İçeri doğru biraz daha girsinler. Şuraya bir öfke büyüsü kullanacağım. Evet, merkezi hızlı bir şekilde temizleyelim. Şuraya bir dondurma attım. Ve e, klan kalesini kullanmamamızın bir mantığı kalmadı. Dondurma büyüsünü zaten e, kullanmışız. Neyse, önemli değil. E, bu köyü üçleyelim ve hemen diğer saldırıya geçelim arkadaşlar. Kral kraliçe biraz az hasar alırsa iyi olur. Hiç yoktan hemen diğer saldırıda kullanırız. Gerçi taşımız çok bu hesapta. Geçenlerde e, dört bin taşı yine verdi mi acaba ya? Acaba alanlara tekrardan veriyor mu? Ulan verseydi var ya, tekrardan bu köyü alırdım. Bir beş bin, dört bin, beş bin taş daha alırdık yirmi T L'ye. Güzel olurdu. Bir büyücü kulesi ve e, Tesla kaldı. Evet, şeye vurmaması güzel. Hemen şöyle kraliçenin de özelliğini kullanıyorum. E, ejderler öne gitse güzel olur dedim ama kral gitti. Sağlık olsun, hemen onu da indirelim. Kral daha fazla ölmeden güzel. Üçlüğümüzü salladık. elli üç bin sekiz yüz oldu kar iksirimiz. Ee, kırk doksan. Evet, doksan yüz bin falan lazım. Yani ikisini basmamız için yüz bin lazım. Kral kraliçe için ve araştırma için yüz elli bin, yüz altmış bin bir ganimet lazım. Şimdi ben şuradan tekrardan ordumu basıyorum. Ee, dört tane yıldırım eşittir iki tane e, eski yıldırım ediyor. Yani çok da bir şey değişmiyor gibi bir şey. E, dört taneyi buraya alırsak buraya da dört tane basalım. Tamamdır. Evet, şu şekil iyi. E, bu arada klan oyununu yapamadık. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha saldırı yapalım. Hemen şunu bitireceğim. Büyü tamam. Kralımızı kaldıralım ve devam edelim. Evet, buraya hiç bakmadım dediğiniz gibi olabilir mi? Yok. Ee, tekrardan bir dört bin beş bin taş verseydi güzel olurdu yirmi T L'ye. O gelirse alın arkadaşlar. Eğer durumunda olan varsa alsın. Gerçekten de güzel bir teklif. Hani köy binası on, on bir, on iki olduğunuzda taş size daha fazla lazım olacak. Ama o fiyatı alamayacaksınız. Normalde iki bin beş yüz taşı yüz otuz T L'ye mi ne veriyor Supercell amcamız. Ee, ölü köy ama kar iksiri yok ya. Yani ejder saldırısıyla böyle biraz kar iksir almak istiyorum. iki bin altı yüz. Evet.
Aslında bu köy güzel. Şunu alırız. Şuradan da girip kar iksiri alıp çıkabiliriz. Altın iksirle ilgili çok da bir işimiz yok. iki bin altı yüz yeterli mi? Onu düşünüyorum. Ula olsun ya, tamam. Sıkıntı yok. Bunu kralla alamıyoruz değil mi? Kral kraliçeyle. Şöyle dördünü de bırakacağım. Onların ikisini de indirdi. Şimdi şuraya bir tane, bir tane de buraya bırakacağım. Elektroyla da girişimizi yapıp içeri doğru ejderlerimizi yollayalım. Arkasından balonlarımızı bırakalım. Şuradan kral, kraliçe, bir adet öfke büyüsü. Orayı bir temizleyelim. Elektro kardeş vur bakalım. Şuraya bir hız atacağım. İçeri doğru gitsin. Savunmaların çok olduğu bölgede şöyle ejderlere bir şifa büyüsü bırakacağım. Normalde şifa ejderlere şey de toplu halde, yani şuraya bıraksam daha güzeldi ama burada da hasar vuran çok bir şey yok. Sadece bir büyücü kulesi vardı. O da çok bir hasar vurmuyordu. Bu ejderlerin canı zaten dolu. Merkezdekilerin canının dolması daha güzel. Kraliçe orayı bir indirebilir misin ya? Ejderi öldürecek. Evet, güzel oldu. Tamam. Rahat bir şekilde burayı da aldık. iki bin altı yüz, yani bu şekil on tane yapsan yirmi beş bin. Günlük on tane saldırı yapsan e, dört günde yüz bin, ayda yüz, şey haftada yüz elli bin. Çok güzel. Yani günlük şu şekil on tane saldırı yapmamız bizim için yeterli ama biz günde <laughs> bir tane bile yapamıyoruz. Ee, anca canlı yayında bir elli bin falan kasabilirsek kasarız. Şimdi evet, buradan da bir üçlüğümüzü alalım. Bu arada bu köyle kupa kasacaktım da bir türlü fırsat da bulamadım. Bakalım arkadaşlar, ilerleyen günlerde Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İçeri doğru girdik. doksan dokuz ve yüz. Bayağı askerimiz de hayatta. İksire hiç kıymayın arkadaşlar. Şey yapmayın yani, acımayın. İksire acımayın. Full iksirle basın. Yani ejder, elekt, e, ejder olsun, yıldırım olsun, ne bileyim bebek ejder olsun. Yani işte iksiri az kasayım, bir tane duvar basayım demeyin. Duvar iki tane az olsun ama kral kraliçeyi daha fazla yükseltin. Gördüğünüz gibi e, duvar başlamışız on seviye duvarlara. Ama ne olacak? Biraz duvar bassak duvar bitecek. Kral kraliçemiz düşük kalacak. Araştırmamız da bitmemiş olacak. Ondan dolayı dediğim gibi elinizden geldiği kadar her zaman kara iksir kasmaya odaklanın. Buranın inşaatçı üssü de çok da yüksek değil. Ee, fazla da şey yapmadık. Burayı ne yaptık? Burası tamam. Şuradan bir saldırı yapalım. Ondan sonra diğer taraftan yükseltmelerimize <clears throat> geçelim.
Ee, araştırma istiyordu görevlerde. Ondan dolayı şöyle bir araştırma indirebiliriz. Yıldız şeyi mi ne diyorlar? Yıldız araştırma, yıldız gemisi, yıldız araştırma gemisi. Böyle bir şey diyordu ya. Yıldız laboratuvarı. Yıldız laboratuvarı mı diyordu? Herhalde öyle bir şey diyordu. Tam aklıma gelmiyor. Evet, bir yıldız almamız bizim için iyi. Hiç yoktan yüzde elliyi alıp çıkalım. Görevimizi tamamlayalım. Hatta üçleriz gibime geliyor ya. üç gelir. O devler hızlı bir şekilde şeyi indirirse güzel olacak. Yapma. Evet, devleri öldürdü. Namussuz. Çift top makinaya döndü. Yapma makina kardeş. Devme öldükten sonra top arabaları olay yerine geldi. Sonradan müdahale eden bizim polisler gibi. <laughs> Evet, yine de çift topu da indirdik. Ulan bir şu kaldı, dev bomba patlamasaydı alacakmışız be. yüzde yetmiş yedi. Rakip ne yaptı? Rakibi bilmiyorum. Hemen köyümüze dönelim. Dönmeden şuradan <clears throat> araştırmayı gelelim. Topu on beşe basalım ve kazandık mı? Helal be. Evet, kazanmışız. Şuradan da neyi basabiliriz? Çoklu havan. Depolar büyük mü? Büyük. Bu büyük mü? Büyük. Ee, iksir deposunu büyütmemiz lazım. Şey, altın deposunu. Ne kadar istiyor? iki milyon. Belediye iki milyon sekiz yüz bin istiyor. Aynen öyle. Tamam. Şöyle belediye şeyi de bastık. Depoyu da bir tane bastık. beş buçuk milyon ganimetimiz var. Ee, ne basabiliyoruz diye bakıyorum. iki buçuk milyona kar iksir sondası basıyoruz. Ee, yanındaki kar iksir sondasını da basabiliriz. Ve son olarak da bir tane e, güdümlü üç buçuk. Şurada neyimiz var? Bunu aldım. Yetti mi? üç milyon iki yüz bin. Evet. Havanı da basıp bölümü bölümü sonlandıralım abi. Evet, maalesef e, şeyi basmayı unuttum. Kraliçeyi basmayı unuttum. Şunu iptal edeceğim. Ve tekrardan gelip kraliçeyi basacağım. İksirle ilgili de zaten bir şey istemiyor. Ondan dolayı duvara verelim abi. Biraz duvar basalım. Tamam mıdır? Tamamdır herhalde. Evet, tamam. Şimdi kraliçeyi de on beşe basıp bölümü sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu serinin bir like atarak destek olabilirsiniz. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.